Kanal açılışını ben yapayım. Merhaba arkadaşlar, bugün bir video çekeceğiz ama yanında yine Emir olacak. Davet edelim.
Neden ben varım?
Tamam.
Arkadaşlar kutlamamız var.
Geldi.
Ben dün saat on dokuz kırkta arkadaşlar kutlamamız var.
Arkadaşlar etkinlikleri toplayalım.
Ben dün saat on dokuz kırkta Bibi'ye altı üç yaptım.
Evet arkadaşlar.
Kutlamam var. Bir beğeninizi, beğeninizi alırım. Ee, bu, bunda da bizi sevindirin yani.
Arkadaşlar ben siz bana söyleyin. Sizce ben e, bir tane on pizza dilimi kazanıp e, bunu mu alayım? Yoksa biriktirip Janet mi alayım? J- biriktirip Janet teklifini al diyenler videoya ay videoya yorumlara bir yazsın. E, bu bunu bunu al diyenler de iki yazsın. Ona göre en çok hangisi yazılırsa onu alacağım. Bu arada ben sonucu hiper şarj alabilirsem çok iyi. Bir yerden biraz altın çıkması lazım.
Hı hı.
Neyse abi yeni yarışma yapıyorum.
Yeni yarışma yapalım mı?
Tamam tamam. Yarışma kasalım.
Arkadaşlar ben Bibi'de Baba Piro otuz.
Abi bu bir özel kasmak biraz zor bir. Zor.
İğrenç bu ya.
Benim de aşırı, aşırı bozuyor sinirimi. Öyle bir şey değil yani.
Ben hiç sevmedim bunu.
Ben de ya çok şey. Ama öyle bir de iki tane iki tane pizza olsaydı daha iyi olurdu.
Zor. Evet.
Bir tane pizza ortada kapışma çıkıyor. Hayat, hayatta kalan hayatta kalan maçı kazanıyor. Biraz kötü olmuş.
Evet.
Yani maden arabası daha eğlenceli bence. İki tane maden arabası vardı. Biri düşmana özel, biri biri de bizim takımımıza özel.
Evet.
Yani öyle olsaydı herkes aynı şey ortak kullanınca ortada dövüş çıkıyor. Ma maden arabası gibi yapsalardı keşke. Yani ondan esinlenmişler zaten ama. Bu arada bir sonraki Brawl Talk ne zaman acaba? Brawl Talk'ı sizlerle izleyeceğim. İlk defa Brawl Talk çıktığında hiç izlemeden siz videoda ilk defa izleyeceğim. Ama bu videoda değil tabii ki. Daha bir sonraki şeyin ne zaman olduğu belli değil abi.
Evet.
Bu oyunu kazanırsak ekstra puan veriyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
<coughs> Abi. Hayda. Emir Sen halleder misin ya? Arkadaşlar ben oyunun sesini biraz kısıyorum. Kendi sesim gelsin. Abi maden arabasına çok benziyor ama tek bir fark var. Bir tane bir tane maden arabası var bunda. Maden arabası da pizza bu arada, maden arabası dedim.
Pizza.
Oğlum havada kalmayı deneyeceğim ya da denemeyeceğim. Tehlikeli.
Oy hadi be.
Abi ya.
Oha, dört bin sekiz yüz puanım var.
Hızlı gidelim, hızlı. Emir sen hızlı gidersin.
dört bin sekiz yüz puanım var.
Oğlum sen çok saldırdın tabii. Benim de az puanım var.
Oraya gibi saldırıyor. Gel lan buraya. Tamam iyiyiz.
Evet iyiyiz. Bana şu an...
Ben beş bin beş yüz puanım.
Abi. Abi.
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz?
Vallahi bayağı hasar. Abi öldürdü.
Arkadaşlar lütfen abone olun, like atın.
Evet. Benim kanalıma abone lazım.
Evet.
Gerçekten. Ve bu sadece sizin desteğinizle olur.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Sizin de desteğinizle ben de yirmi üç abone oldum.
E, Emir'in kanalına, kanalına da abone olabilirsiniz. Emir Love bin dokuz yüz yedi F B Emir'in, Emir'in kanalının adı. E, Emir'in kanalına da ab- abone olabilirsiniz yani.
Evet.
No, bilseydim Emir'in kanalının linkini bırakırdım. Ona tıklayınca Emir'in kanalına giderdiniz.
Ben biliyorum.
Ama yapmayı bilmiyorum o yüzden.
Ben biliyorum.
Biliyor musun?
Hı hı.
Tamam neyse ya, bir sonraki videoda yaparız. Çok, şu an çok lazım değil.
Tamam.
Yazarlar Emir Love bin dokuz yüz yedi F B diye. Emir biraz otistik bir ad olmuş ama yani o da Love'la Fenerbahçe birleşik olsaydı daha iyi olurdu. Yani şey anlamda yani.
Emir ya.
<laughs> Oğlum senin nasıl o kadar puanlı oldu lan?
Lan!
Onlar öndeydi o yüzden.
Bana on iki bin puan verdi.
E bana da.
on iki bin.
Bana da. Ben birinciyim şu an.
Ben on dördüncüyüm.
Pardon yedinciymişim.
Ben on dördüncüyüm.
Abi benim bir tane dört tane biletim kaldı.
Sigma boy.
O yüzden Emir sen de bir tane daha fazladan oynayabileceksin.
Evet. Sigma boy, Sigma boy. Ben bugün oynadım çünkü.
Bir tane oynamışsın.
Evet.
Abi biletleri bayağı kasıyoruz. Emir'le. Ben tek başımayken de video gelecek bu arada.
Neden?
Yani sadece Emir'le değil ama Emir'i çağırıyorum bazı videolara.
Evet. Dansız olur mu canım?
Yani olur. <laughs> Bu arada uzun süredir Brawl Stars gelmiyordu. Bu arada otuz bin olduğum gün videoyu alacağım o an. Shorts. Shorts, morts falan. Belki uzun video olur, bilmiyorum. Kutlama falan.
Kuzey, sana bir sürprizim var.
Evet.
Ama videodan sonra söyleyeceğim.
Tamam. Videodan sonra mı?
Evet.
Bu videoyu kaç like gelirse izleyicilere söylersin?
Ee, tam olarak on like.
on like. Tamam. Oh.
Bu, bu arada Kuzey, benim bir tane videoma on üç like gelmiş.
Tamam abi. Ben, ya valla şu ben CapCut indireyim mi sence ben?
İndir.
Yeniden.
Ben indirdim vallahi.
Ama ben de indireyim mi istiyorsun? Çünkü bayağı iyi şeyler yapılabiliyor. Abi ya başlayacağım, vuramadım ya.
Arkadaşlar bal pekmez ordusu saldırıyor şu an.
<laughs> Ya o değil de ben çok az puan kastım bu maç.
Ben de.
Çünkü çok bayağı iyi oynuyorlar. Yok bu birbirine can basıyor. Yok bu Piper uzaktan vuruyor. Bizi öldürüyor.
Aslında bana noob'lar.
Noob'lar ama biz beceremedik bunu. Ay bu arada PlayStation'da nasıl video çekiliyor Emir, sen biliyor musun?
Hı hı.
Bir kere de Ghost Simulator'u ikimiz oynarken çekeriz.
Olur.
Ghost Simulator var. Hello Neighbor da var arkadaşlar bizde ama siz isterseniz çekeriz onu.
Bende E F C yirmi dört var, E F C yirmi beş var. Sonra Mortal Kombat var.
Mortal Kombat Emir pek sevmiyor ama ben, ben tek başıma çekebilirim onu. Burada hikaye modunu yüzde doksan bitirdim ben Mortal Kombat'ta. Valla odamda yeni televizyon aldık zaten, onunla izlerim. Yani ben aldım. Aldık derken kafa karı yanlışlıkla öldüm.
Benim puanım çok benim puanım çok fazla.
Ay!
Benim puanım dört yüz.
Tamam kardeş. Abi ya bir beceremedik şunu ya.
Yürü lan.
Ya noob deyince aklıma şey geliyor.
beş.
Noob Saibot. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu video burada bu bugün bir tane daha video gelecek abi.
Bugün.
Bugün.
Ne zaman?
Bilmem, bu videodan sonra gelir. Ama abi ben sizin için emek veriyorum. E, hiçbir kanaldan çalma, çalmayacağım abi.
Ben de çalmayacağım.
Bundan sonra. Bir ara çalıyorduk ikimiz Emir'le bir kanal. M S K'ya Gil'den filan.
Evet, hiçbiriniz sevmiyordunuz.
E, onları alıyorduk ama siz sahte olduğu için e, yani birinden aldığı için hiç sevmiyorduk.
Beğenmiyordunuz.
Bayağı izlenmiyordu yani. O, bıraktık o yüzden.
Aa, tamam kazandık, çok iyi.
Kazandık. beş bin puan.
Abi bana kaç puan verdi?
Oo, yirmi iki bin. He, sana da.
Bana da. Aslar hediyesi.
İkimize aynı veriyor herhalde.
Ender'den sen de çıkıyormuş bir de. Abi.
Ben sekizinciyim valla.
Ben beşinci oldum. Aa on altı. Aa yüz kredi.
Oo, açıyorsun.
Last time I fired my gun, I was at the
Lan.
Oğlum açmayacağım.
academy.
Niye söyleyeyim mi? Bu gelecek. Hemen al, al, alacağım bunu Meeple'ı.
Hemen hemen.
Evet. Çünkü benim yeni karaktere ihtiyacım var otuz bin olmak için.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Ne? Ve ne yapıyoruz şimdi?
Abi şimdi arkadaşlar bu videonun bir sonuna geldik. Ee, o yüzden videoyu like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.
Atmazsanız evinizi bombalar.
<laughs>